Oyuncu, yönetmen, yapımcı ve senarist Tuncel Tayanç Kurtiz, bir Şubat bin dokuz yüz otuz altı senesinde Kocaeli'de dünyaya geldi. Babası Selanik'te dünyaya gelen bir Türk bürokratıydı. Annesi ise Boşnak kökenliydi. Tuncel Kurtiz, Haydarpaşa Lisesi'ni bitirdi. Üniversitede kısa bir dönem hukuk fakültesinde, sonrasında ise filoloji, felsefe, psikoloji ve sanat tarihi bölümlerinde okudu, fakat hiçbirinden mezun olamadı. Bir dönem İ T T'de görev yaptı. bin dokuz yüz elli dokuz senesinde Dormen Tiyatrosu'nda oyunculuğa başladı ve sinema filmlerinde rol aldı. Sürü filmiyle tüm Türkiye çapında tanındı. Yurt içi ve yurt dışında pek çok tiyatroda sahne alan başarılı oyuncu, Şeyh Bedrettin Destanı, Keşanlı Ali Destanı, Devri Süleyman gibi pek çok tiyatro oyununda rol aldı. bin dokuz yüz altmış dört yılında rol aldığı ve Orhan Günşiray'ın yönettiği Şeytanın Uşakları adlı sinema filmiyle beyaz perdeye adım atan Kurtiz, sinemadan da bir daha kopmadı. Yılmaz Güney'in Sürü, Umut ve Duvar gibi unutulmaz filmlerinin de aralarında yer aldığı yüze yakın filmde rol aldı. Tunç Okan filmlerinde de rol aldı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yapılmış Gül Hasan filmiyle ilk yönetmenlik denemesini yaptı. bin dokuz yüz seksen bir Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi senaryo ödülünü Nurettin Sezer ile beraber yazıya döktüğü Gül Hasan filminin senaryosuyla kazandı. Erol Keskin, Hadi Çaman, Erol Günaydın ve Hadi Çaman ile beraber Genar Tiyatrosu'nu kurarak çalışmalar yaptı. seksenli yıllarda yurt dışına yerleşti ve orada yaşamaya başladı. iki bin altıda Hacı, iki bin yedide Asi isimli T V dizilerinde rol aldı. iki bin dokuz yılının başlangıcında gösterime girmiş olan Güz Sancısı filminde Kamil Efendi karakterini oynadı. Aynı sene yayına başlamış olan Ezel isimli dizide Ramiz Karaeski karakterini canlandırdı. Altın Portakal, Gümüş Ayı ve Altın Böcek ödüllerinin sahibi olan Tuncel Kurtiz, Muhteşem Yüzyıl dizisinde ise Şeyhülislam Ebu Suud karakterini oynadı. iki bin on yaz döneminde N T V Yeşil ekranlarında Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı Güre beldesinin Çamlıbel köyünde eşi ve kayınbiraderi ile beraber işletmekte olduğu Zeytinbağı isimli butik otelde arkadaşlarını ağırlayarak Tuncel Kurtiz ve Dostları isimli bir program yaptı. Aynı sene B B C'nin Hayat belgeselinde seslendirme yaptı. Birçok ulusal ve uluslararası ödülünün yanı sıra, Ekim iki bin on birde kırk sekizinci Altın Portakal Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne layık görüldü. Yaşamın Kıyısında, Tabutta Rövaşata, Akrebin Yolculuğu, Bir Aşk Uğruna, Otobüs, Umut, Nehir, Bereketli Topraklar Üzerinde, Çirkin Kral, Ağrıya Dönüş, Işıklar Sönmesin, Hoşçakal Yarın, Şelale, İnat Hikayeleri, Güz Sancısı gibi birçok filmde oynadı.
yirmi yedi Eylül iki bin on üç tarihinde Etiler'deki evinde geçirdiği kalp krizi sonucu yetmiş yedi yaşında yaşamını yitirdi. yirmi dokuz Eylül iki bin on üç tarihinde Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı Çamlıbel köyünde defnedildi. Tuncel Kurtiz, Menem Kurtiz ile evliydi. Aslı adında bir kızı ve Mirza adında bir oğlu var. Tuncel Kurtiz, oyunculuğunun yanı sıra kendine has sesi ve yorumuyla pek çok şiir ve belgesele renk katmıştır.